Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak bir çalışma başlattık. Çalışmamız pazar yeri değil, yangın yeri sloganıyla bu çalışmamızı yapıyoruz ve bugün Muğla İl Kadın Kolları olarak merkez ilçemiz Menteşe e, ilçe Kadın Kolları ile birlikte bu çalışmamızı yürütmekteyiz. Bir emekli maaşının yedi bin beş yüz lira olduğunu düşündüğümüzde acaba vatandaşlarımız geçinebiliyorlar mı? Özellikle saray iktidarının günlük harcamasının on sekiz milyon olduğu bir yerde empati yapıp vatandaşların, emeklinin yerini acaba düşünebiliyorlar mı? Artık eskiden pazar yerlerinden en ucuz alışveriş yapabilmek için giderdik. Ama bugün vatandaşın erişebileceği e, noktalarda değil fiyatlar. Geçen sene on beş liraya yirmi liraya taze fasulye alırken bu sene yüz lira, bamya yüz lira, börülce yüz lira. Bırakın yani e, yazın taze bu e, sebzeleri yiyebilmek şöyle dursun, kışlık ihtiyaçlarımızı bile e, yapabilmek artık mümkün değil.
Yeri gibi pazar yeri. Hayat pahalı. Günümüzde en ucuz insan hayatı kaldı artık. Bütün her şey bitti. Yani ormanlarımız bitti, çiftçimiz bitti, halkımız bitti, her şey bitti. Yeraltı kaynaklarımız bitti. Ee, üç ayda akaryakıta yüzde yüz altı en az zam geldi. Bu dayanılmaz artık. Gerçekten çok zor, zor durumdayız. Ya bir litre mazot nedir ya? Bir litre mazot ne yapabiliriz? Biz ne, nereye gidebiliriz? Aldığımız ilaç, gübre, her şey pahalı. Yani sonumuz nereye gidiyor merak ediyoruz yani. Yani e, memura, ne bileyim emekliye e, zam yapmakla önlenmez hiçbir şey. Ekonomi bu şekilde düzelmez.
Ben üretiyorum ama üretemeyeceğiz bundan sonra. Mazotları yapamayacağız. Tarla kirası, gübre parlamız, mazot parası. Neyle sürük yapıyoruz? Su parası, elektrik parası nereye gideceğiz? Yapmayacağız, yemeyecekler.
Biz müşteriyle karşı karşıya kaldık. Şimdi biz, bizim maliyetlerimiz yükseldi. Müşterinin alım gücü düştü. Düştü. Ee, hele emekli unutuldu zaten. Bugün yedi buçuk lira maaş alan emekliler var. Emekliler, yani ben gerçekten üzülüyorum, bazen bakıyorlar yani oğlum ay sonunu getiremiyoruz, ay sonu ne yapacağız biz diyen emekliler var.
Bir yandan da üreticinin de maliyeti arttı. Üreticiden biz bir şey bulamıyoruz. Üretimi bırakan birçok çiftçi var. Üretmeyi bırakan çiftçi var. Hani üretmekten vazgeçtiler artık. Bıraktılar. Boş yerler var ya, boş tarlalar var. Ekilmemiş. Toplanmamış ağaçta meyveler var, toplanmamış. Çünkü şeyi kurtarmıyor. Ee, çalışan işçinin parasını kurtarmıyor.
Emeğini kurtarmıyor.
Geçen gördük fıstık amelelerinde aynı. beş yüz lira fıstık amelesi, dört yüz liralık fıstık top, fındık toplamış. Yani zarar ediyor. Zarar edince bırakıyor. Yani öyle çelişkili bir durum var. Yani şu anki halimizde memnun değiliz yani. Kimse memnun değil. Müşteri de memnun değil, biz de memnun değiliz.